Dünyada bir gün tüm suçların ortadan kalktığını hayal etmek, çoğu insan için neredeyse refleksif anlamda olumlu bir hayaldir. Suçun olmadığı bir dünya güvenli bir dünyaymış gibi gelir. Kapıların kilitlenmediği, insanların birbirlerinden şüphe duymadığı, korkuların gündelik hayatın bir parçası olmadığı bir düzen. Ama sosyal bilimler bu hayalin tam karşısında durur ve şöyle bir soru sorar. Suç gerçekten sadece yok edilmesi gereken bir anomali midir? Yoksa toplumun nasıl işlediğine dair bize bir şeyler mi söyler? Suç dediğimiz olguya çoğu zaman ahlaki bir çerçeveden bakarız. İyi insanlar kurallara uyar, kötü insanlar suç işler gibi basit bir ayrım yaparız. Oysa bu ayrım bilimsel verilere pek örtüşmez. Aynı bireyin farklı koşullar altında tamamen farklı davranabildiğini biliyoruz. Aynı insan bir dönemde suçla hiç temas etmezken bir dönemde suçun parçası haline gelebilir. Aynı kişi bir şehirde suç işlerken başka bir şehirde aynı davranışı sergilemeyebilir. Bu durum suçun yalnızca bireysel karakterle açıklanmayacağını açıkça gösterir. Araştırmalar suçun çoğu zaman bireyin içinde bulunduğu sosyal ve ekonomik bağlamdan beslendiğini ortaya koyar. Burada en sık yapılan hata suçu doğrudan yoksullukla açıklamaktır. Oysa mutlak yoksulluk, yani hiçbir şeye sahip olmamak suçu tek başına açıklamaz. Dünyanın farklı bölgelerinde çok düşük gelir düzeylerine sahip olup görece düşük suç oranlarıyla yaşayan topluluklar vardır. Buna karşılık maddi olarak daha iyi durumda olan ancak yüksek suç oranlarına sahip toplumlar da mevcuttur. Bu noktada belirleyici olan şey bireyin kendini başkalarıyla kıyasladığında hissettiği göreli yoksunluktur. Göreli yoksunluk yalnızca parayla ilgili bir kavram değildir. Aynı zamanda statü, saygı, gelecek beklentisi ve toplumsal konumla da ilgilidir. İnsan kendini sürekli olarak başkalarının gerisinde hissettiğinde sistemin adil olmadığına dair bir inanç geliştirir. Ne yaparsam yapayım bu fark kapanmayacak düşüncesi zamanla yalnızca umutsuzluğa değil, kurallarla olan bağın zayıflamasına da yol açar. Kurallar artık ortak bir düzeni temsil etmez. Bireyin gözünde yalnızca bazılarını koruyan, bazılarını ise dışlayan bir yapı haline gelir. Bu noktada suç çoğu zaman bilinçli bir ahlaki tercih olmaktan çıkar. Daha çok tepki biçimi haline gelir. Sistemle kurulan ilişkinin bozulmuş bir ifadesidir. İnsan kendini dışlanmış hissettiğinde dışlayıcı olduğunu düşündüğü düzene uymak için daha az neden görür. Bu nedenle suç yalnızca bireysel bir sapma olarak değil, toplumsal bir semptom olarak da değerlendirilmelidir. Toplumların bu duruma verdiği en yaygın tepki cezalandırmadır. Özellikle hapis cezası. Düzeni sağlamak için vazgeçilmez bir araç gibi sunulur. Suç varsa ceza vardır. Ceza sertleştikçe suçun azalacağı varsayılır. Ancak ampirik çalışmalar bu varsayımı büyük ölçüde sorgular. Birçok ülkede işlenen suçların önemli bir kısmı daha önce ceza almış bireyler tarafından işlenmektedir.
Bu durum cezanın suçu tamamen ortadan kaldırmak yerine çoğu zaman tekrar eden bir döngü yarattığını düşündürür. Hapishane yalnızca bireyin özgürlüğünü kısıtlayan bir kurum değildir. Aynı zamanda birey ile toplum arasındaki bağları zayıflatan bir mekanizmadır. Bir kişi hapse girdiğinde yalnızca cezasını çekmez. Aynı zamanda işini, sosyal ilişkilerini ve toplum içindeki konumunu da büyük ölçüde kaybeder. Hapisten çıktığında ise bu kayıplar kendiliğinden telafi edilmez. Aksine birey çoğu zaman damgalanmış bir kimlikle topluma geri döner. İş bulmak zorlaşır. İnsanlar mesafeli davranır, geçmiş sürekli hatırlatılır. Bazı çalışmalar bu noktada çok kritik bir bulguya işaret eder. Hapisten çıkan bireylerin bir kısmı bir süre sonra yalnızca iş bulamamaktan değil, iş aramaktan da vazgeçmektedir. Bu durum bireysel bir isteksizlikten çok yapısal bir yılgınlıkla açıklanır. İnsan sistemin kendisine artık yer açmadığını düşündüğünde sisteme uygun davranma motivasyonunu da kaybeder. Bu noktada suç yeniden cazip bir seçenek haline gelebilir. Ancak bu tabloyu çizerken önemli bir ayrımı gözden kaçırmamak gerekir. Hapishaneler her koşulda zararlıdır demek de doğru değildir. Güçlü nedensel analizlere dayanan bazı çalışmalar cezanın etkisinin bireyin başlangıç koşullarına göre büyük ölçüde değiştiğini göstermektedir. Hayata tutunacak hiçbir şey olmayan, işsiz ve sosyal bağları zayıf bireyler için ceza sistemi özellikle rehabilitasyonla desteklendiğinde suçu gerçekten azaltabilir. Bu bireyler için ceza bir kopuş değil, bir yönlendirme işlevi görebilir. Buna karşılık zaten bir işi olan, düzenli bir hayatı bulunan ve toplumsal bağları güçlü bireyler için aynı ceza ciddi bir yıkım yaratabilir. İşini kaybetmek, sosyal statüsünü yitirmek ve damgalanmak bu bireyleri suça daha yakın bir konuma itebilir. Bu bulgular tek tip ceza anlayışının ne kadar sorunlu olduğunu ortaya koyar. Aynı araç farklı bireylerde tamamen zıt sonuçlar doğurabilmektedir. Burada daha geniş bir çerçeveye bakmak gerekir. Son yıllarda bazı ülkelerde suç oranlarının düştüğü gözlemlenmektedir. İlk bakışta bu düşüş daha sert yasalara ya da daha güçlü güvenlik önlemleriyle açıklanmak istenir. Oysa veriler bu açıklamaların yetersiz olduğunu gösterir. Suçtaki düşüş çoğu zaman ekonomik istikrar, toplumsal güven, alkol ve madde kullanımındaki azalma gibi faktörlere daha yakın ilişkilidir. İnsanlar geleceklerini biraz daha öngörülebilir gördüklerinde riskli davranışlar cazibesini kaybeder. Bu noktada suçun baskıyla değil, öngörülebilirlikle azaldığını söylemek mümkündür. İnsan hayatı daha güvenli ve düzenli hale geldiğinde suç zaten cazibesini yitirir. Bu bulgu suçla mücadelede kullanılan geleneksel araçların sınırlarını da ortaya koyar. Polis sayısını arttırmak ya da cezaları sertleştirmek tek başına kalıcı bir çözüm sunmaz. Şimdi tekrar baştaki hayale dönelim. Diyelim ki gerçekten bir mucize oldu ve dünyada tüm suçlar ortadan kalktı. Bu durum yalnızca suç işleyen bireylerin ortadan kaybolduğu anlamına gelmez.
Aynı zamanda suçu mümkün kılan koşulların da değiştiği anlamına gelir. Ancak bu koşullar değişmediyse suç tamamen yok olmaz. Yalnızca biçim değiştirir. Sokakta işlenen suçlar azalırken dijital ortamda dolandırıcılık artabilir. Bireysel suçlar azalırken kurumsal düzeyde yapılan etik ihlaller görünmez hale gelebilir. Bilimsel literatürün işaret ettiği en rahatsız edici sonuç şudur. Suçsuz bir dünya hayali aslında eşitsizliği tolere etmeyen bir dünya hayalidir. İnsanların kendilerini sürekli olarak dışlanmış, değersiz ve güvensiz hissetmediği bir düzen kurulmadan suçu tamamen ortadan kaldırmak mümkün değildir. Suçla mücadele çoğu zaman suçlarla değil, suçu üreten toplumsal yapı ile ilgilidir. Bu nedenle dünyada tüm suçlar bitse ne olur sorusu yüzeyde göründüğünden çok daha derindir. Aslında sorduğumuz şey şudur. İnsanları suça itmeyen bir toplum kurabilir miyiz? Eğer bunu başaramazsak suç biçim değiştirerek bizimle kalmaya devam eder. Ama başarabilirsek belki de ilk kez suçla değil gerçekten insanlarla ilgilenmeye başlayabiliriz.